Günaydın, günaydın. Kalktık, toparlanmaya başladık bile. Kahvaltıyı Loom'da yapacağız. Loom'da Norveç'in en çok bilinen, en iyi bolleleri, yani böyle yuvarlak ekmekler var. Onlardan yapılıyor. Orası öyle biliniyor, ünlü bir yer. Orada kahvaltı yapacağız. Havada böyle. Yasin Bey günaydın. Nasılsınız?
Günaydın, iyiyim, sen nasılsın?
Şükür be. Böyle hava 15, 16, 17. Böyle bir sürü kabinin olduğu. Dün biraz drone görüntüsü çekmeye çalıştım ama hava bu kadar iyi değildi. Böyle 20-30 tane küçük küçük kabinler var. Karavanlar vesaire ama tabii dediğim gibi biraz eskide kalmış maalesef. Yani gelip sadece tek gün konaklayıp devam edilebilecek bir yer. Böyle bir yer. Gayet eski. Böyle 1950 nostaljisi falan yaşamak isterseniz çok ideal. Değil mi Yasin?
Aynen öyle.
<laughs> Müthiş. Bakın bunlar falan oynuyor, seviyor yani bu hayatı bak. Eski eski sobalar falan. Böyle yataklar. Tabii yastıklar ve yorganlar artık pistir yani. Çünkü zaten üstünde lekeler var. Benim yastıkta da var mesela. Çok temiz olduğu söylenemez yani buranın. Bir daha gelir misin Yasin?
Nasıl?
<laughs> Ama mecburiyetten konaklanabilecek bir yer. Böyle. Haydi bakalım. Hallo. Vær så god.
Takk for det, du.
Tusen takk. Tusen takk. Ha det.
Hadi yeğenim. Kazan mübarek olsun yeğenim.
Sağ ol. Senin de.
İşte bu be.
Evet, biraz esmeye başlıyor gidince. Öbür türlü zor.
Kendimi özgür kuşlar gibi hissediyorum.
Değil mi?
Hayır, derdim neydi senin de o kamping yerine gittik. Bir sürü kamping yeri varmış ya birader.
Evet, değil mi?
Abi şuraya baksana ya.
Oh.
Fancy.
Adam diyor ki anahtarı verdikten sonra ben yine bekleriz diyor.
Öyle mi diyor?
<laughs> Çok beklersin dedi biçimden. <laughs>
O sigaradan ölür o.
Evet, o tütünden ölmüş zaten bence o adam önceden yani.
<laughs>
<laughs> Loom'u seviyorum ya. Loom güzel bir yer. Çok böyle sakin. Bak aşağıda Stav Çirke var. Ahşap kilise. Aşağıdan çok güzel su akıyor. Bir de zipline var böyle. Kayıyorlar onun üzerinde şeyle. Zincirden. Aşağı doğru.
O zaman biz Förde'den falan geçeceğiz mi?
Yok, Förde'den geçmiyoruz. Förde şu an batıda kaldı. Bize göre.
Amerikalılar gibi konuşuyor işte batıda, doğuda. Ne bileyim ben doğu mu batı mı?
<laughs> Keşiş miyim ben? <laughs> Şeyi görüyor musun, kuyruğu? Aşağı tarafa bak, kuyruğu göreceksin. Şey kuyruğu.
Bolle kuyruğu.
Bolle kuyruğu.
O nasıl bir bolleymiş la?
Abi öyle işte. Bolle kuyruğu böyle bir şey. Sıcak sıcak çıkıyor fırından. Alıp gömüyorlar. Evet, şu an Loom'dayız. Kahvaltımızı yapmaya geldik. Bu gördüğünüz Loom'daki o ünlü bu ekmekleri yapan fırın. Fırının önünde böyle bir kuyruk var. O tarafta ikinci bir kuyruk var ve bizim arkamızda da insanlar var. Böyle bir yer. Şimdi biraz yiyeceğiz. Daha sonra yolumuza devam edeceğiz. Bak, zipline'ı görüyor musun? Bak oradan şimdi uçacak çocuk. Bu zipten böyle komple aşağı doğru. Gönderiyorum diyor. Geliyor. Sporcumuz Yaşar gidiyor. Gidiyor. Mükemmel bir
Evet, Loom'dan çıktık şu anda. Sognefjell, Sogne Dağı'nı aşmak için yollardayız. Bugün burayı aştıktan sonra aşağıda Årdal, Årdal'dan sonra yine güzel yollar, adını unuttuğum bir yerlerden geçeceğiz, biraz dolaşacağız vesaire derken oralara doğru gideceğiz. En son bugünü Lærdal'da bitirmeyi planlıyoruz. Bakalım nasıl olacak. Yasin çıkamadı yola, o yüzden ben yavaş gidiyorum. Onu biraz beklemek için şurada kenarda bekleyebiliriz. Burada yine bir kamp alanı. Tabii birçok Norveçli karavanla Vagonla vesaire yollarda. O yüzden böyle turistik yerlerde biraz yoğunluk olabiliyor. Yine de dikkat etmek lazım. Hava güzel. Şu an 19 derece. İnsanlar üstü açık arabalarıyla geziyor falan. Gayet iyi.
Peki şimdi nereye gidiyoruz biz?
Abi şimdi bak bu dağların arasını aşıyoruz. Sogndal tarafına doğru gider gibi. Ordal'a iniyoruz. Ordal'dan böyle bir round trip yapıyoruz. Aşağıdan tekrar Borgund Kilisesi'ne doğru geliyoruz. O dediğim 1100 yılında yapılan kiliseye. Oradan sonra Lærdal ve Flåm üzerine devam ediyoruz.
Kazamız mübarek olsun.
Bu dağ biraz soğuk olabilir ama çok güzel manzarası var. Yolları da çok güzel, baksana sulara. Abi diyorum ki güneş beni çok şey yapıyor. Niye? Güneş vizörünü kapatmamış.
Manzaraya doyduk la.
Daha dur, hiçbir şey görmedin abi, daha dur. Daha neler göreceğiz. Sen bir de Lofoten'a git. Biz aslında böyle güneye değil de işte biraz havalar iyi olaydı kuzeye giderdik yani. Bilemiyorsun ki. Kuzey çok daha iyi. Kuzey, hatta Lofoten diyorsun ki ulan burası bizim bu dünyadan değil yani. Burası başka bir yerden. Kiliseye bak. Küçücük. Abi şu an deniz seviyesinden 1030 metre yüksekteymişiz. 11 derece. Abi şu dağların bak buradan iniyoruz aslında aşağı ama 1305 metre. Daha da çıkıyoruz. Yola bak.
Taş gibi.
Drone, tam dronluk yol yemin ediyorum. Duracak bir yer olsa da bir sonraki viraja drone'u sabitlesek. Cep yok cep. Cep olaydı. Bu viraj da iyiymiş ama cep yok.
Uf. Ha, Tindevegen vardı orada bir tane. Demek ki o buraya iniyor. Hey. Çözdüm gibi. Şelaleye bakarken gene kaçırdım. Baksana abi, buraya evler yapmışlar ya. Şaşırdınız mı ya? Yanlışlıkla mı yaptınız, bu nedir ya? Oğlum, o dayı o karavanla iyi geçmiş ha buralardan.
Vallahi aynen öyle.
Küçük bir şey de değil.
Burası daha beter lan.
Oğlum bu ne lan? Çok iyi, çok.
Ben burada yaşarım kardeş.
Vallahi yaşanır. Gerçekten yaşanır. Årdal ha? Årdal demek böyle bir yermiş.
Güzel bir yermiş be.
Øvre Årdal.
Ya bazı yerler var. İnsan hani rahatlığını hissediyorsun, anladın mı? Mesela
Evet.
böyle şey veriyor, bir ferahlık veriyor yani bana.
Evet evet. Şey kasvetli değil. Polonya'ya gittik işte abi, Krakow'a. Abi gri her yer ya. Binalar, şeyler böyle soğuk.
İtici bir şey var değil mi?
Evet yani hani o İkinci Dünya Savaşı'nın şeyi işte onlar hep. O keçilere bak.
Yandı mı lan?
<laughs> Canlı.
Tamam, deniz kenarına niye gitmedik?
Gidelim mi?
Burası çok güzel ya.
Ne bileyim, Sentrum yazınca bu tarafa doğru döndüm.
Ha, yine Sentrum'a şey yapalım da buradan çıkmadan bir bu tarafa da bakalım ya.
Böyle bu tarafa doğru gidiyoruz.
Burayı çok beğendim ben.
Dönelim abi.
Bir Sentrum'a bir girelim de.
Sen Sentrum bilmiyoruz ki. Sentrum diye bir şey ne kadar Sentrum yani.
Az daha ileri varalım. Olmazsa. Abi baksana şey. Burada bir
Çok yazlık mekan ya. Çok iyi yer yani. Bir de güzel. Çok bakımlı, temiz.
Evet.
Yani her yer temiz tamam ama burada böyle bir şey fark var yani. Düzenli. Sentrum dediği burası işte abi. Alışveriş falan şeysi var. Årdal Komüne işte. Komüne binası buradaysa sentrum burası işte. Abi şuradan sola dönelim. İçeriden bir U dönüşü yapıp gelelim. Gel. Eski köprü bak. Zaten motorla muhtemelen <laughs> geçenler olduğu için geçmeyin yazmışlar. Ama buranın bir de paralel sokağı vardır. Oradan inebiliriz aşağı.
Gördüm.
Gel soldan.
Biz Førde'ye yakın mıyız?
Førde çok uzakta. Friluftsbad diyor. O neredeymiş? Aa, buradan o tarafa gidiş yok. Futbol sahası var burada yavrum. Aa, şurası. Yüzme şeyi varmış, havuzu. Yüzüyor millet, ne güzel.
Oğlum ben çok sevdim burayı.
Øvre Årdal. Unutma burayı, gelirsin sonra. Tam Valdal gibi işte, şeylerin arasında. Dağların. Esmiyor da zaten, 21 derece oldu hava. Elmalar var ağaçta. Abi evler mevler Amerika şeyi gibi ya. Çok iyi. Bir de bahçeler mahçeler bu kadar özenli. Bu kadar güzel yani, baksana. Bu sokak galiba çıkmıyor bir yere ama. Yok yavrum, bu sokak bir yere çıkmıyor. Eve gidiyor. Döneceğiz buradan. Ama şurada durup şuradan bakabiliriz ya o tarafa doğru. Müthiş bir yerdeyiz. Øvre Årdal buranın adı. Geçerken Yasin dedi ki deniz kıyısına gidelim de bir bakalım. Aslında benim öyle bir düşüncem yoktu. Maalesef. Ama Yasin iyi ki söylemiş. Geldik, şimdi buradayız. Aralardan, sokak aralarından vesaire döndük. Bu kasabanın içi müthiş. Bayıldım. Norveç'te gördüğüm en güzel kasabalardan biri olabilir. Her evin önünde ağaçlar, yeşillendirilmiş, işte bahçe düzenlemesi vesaire, çitlere varasıya her şey çok iyi düzenlenmiş. Böyle de bir fiyorda doğru bakıyor. Biz şu dağın arkasından falan geliyoruz, iyice arkalardan ve gideceğimiz yönde şuradaki zikzakları görüyorsanız şu dağın tepesi. Böyle çok güzel bir şey yapılmış. Muhtemelen evlere çok fazla rüzgar esmesin diye denizden bu tarafa doğru biraz yükseltmişler burayı. Ve evler şeyler bu tarafta kalmış. Abi evler bu manzarayı göremiyor nedense ama şuradan iki adım tepeye çıktıktan sonra çok güzel bir yer. Çok güzel bir yer. Bayıldık. Bayıldık. Akşamüstü falan olsaydı yola devam etmeyip burada konaklayabilirdik yani. Öyle güzel bir yer. İşler baksana ya. Yarmışlar resmen ortadan. Of be. Sen Lost dizisini izlemiş miydin? Oradaki dağlar gibi ya.
Abi şu şehre bak ya. Ne güzel bir şehir be. Ne güzel bir şehir.
Bayıldım ben bu şehre be.
Evet evet, aynen öyle.
Ortam var ya.
Tünele gel. Oo, çok karanlık. <laughs> Hiçbir şey görmüyorum.
İşte dün bir de düşün, ben gözlükle girdim. Ne oluyor dedim.
<laughs> Zaten sesin soluğun bir kesildi. <laughs> Bir sessizlik oldu. Bir şey de demiyorsun. <laughs>
O an can havli biraz.
Sular damlıyor tünelden. <laughs> Ay tepeme tepeme. Of, çok iyiymiş yalnız.